Arkadaşlar!
Asfalt yolu istiyoruz, asfalt yolu!
Az bir geri çık.
Amacımız başka bir şey istemiyoruz. Sadece yol uğruna Akkuş, Salman, Seferli, Akpınar, Salıpazarı bağlantısı, Gökalp bağlantısı artı 136 kilometre yolun yapılması. Özünde ana yollarımızın yapılması ile ilgili, göçün durdurulması ile ilgili, ormanlarımızın sıfır kesiminin durdurulması ile ilgili açlık grevine başlamışım ve başladım. Bugün 5. gün, artı şahsi anayasal hakkımı kullanıyorum. Hiçbir insanıma şunu yapın bunu yapın deme hakkım değildir. Bu yolsuzluktan Hasanoğlu Barajı'na bağlanan Yeşilırmak'a 46 tane insanımız boğularak ölmüştür. Bu çevrede Salman bölgesinde de doğumdan şeker hastası insanlarımız yolsuzluktan ölmüştür. Buranın Salman kasabasının ve diğer beldelerin ve çevre köylerimizin 2 ay, 3 ay bir mevsimlik olarak yaz havası yaşıyoruz ve bundan sonra kış olarak yaşıyoruz. Kışın yollarımız daha çok kapalı. Her gelen 1912 Eylül'den sonrasını söylemek istiyorum. Bizlerin oylarını alan sayın milletvekillerimiz seçimden seçime gelirler, giderler, bizlere boş vaat yaparlar. Şu önümüzdeki belediye seçiminde de hiçbirlerini görmedik ama yine oy verdik iktidarımıza, muhalefetimize. Ancak bizim 28 kilometre yolumuz yapılmadı, yapılmıyor. Geçen ben İl Genel Meclis üyesine aday oldum ancak kazanamadım. Kazanmak hiç önemli değil. Kazansak da kazanmasak bu memleket bizimdir. Bu memleket uğruna seçilsek de seçilmesek de biz görevli olduğumuzu kabul edeceğiz. Allah bana bu emekliliği nasip etmiş ki ben genç yaşta halkımın önünde bir ışık olacağımı taahhüt etmişim ve diyorum. Bitmedi sözüm. 28 kilometre yolu 12 saatte gitmiştir Muhtar İlyas. Göğüluşağı Mahallesi'nde bir trafik kazamız oldu. Hatırlamıyorum, 8 tane insanımız trafik kazası geçirdi. Şu anda da Yemişkenbela dediğimiz mahallede 2 tane aile o trafik kazasında naçar olduklarını hissediyorum. Kendilerinde geçmiş olsuna bile gidemedim.
Geleceğini söylediler. Biz de hazırlığımızı yaptık. Bekliyoruz. Yollar olduğunu söylediler. Bekliyoruz yani jandarma tekrar 8 saat falan oldu yani bekledi. Hala bekliyoruz yani.
Yoldayız, saat 7-8 saatte yoldayız.
Kaza 10 gündüz 10'da falan oldu abi.
10'da, şu anda saat gece 10.
Evet.
12 saat geçti. Neden bu kadar geciktiniz?
Yolda gelemedik.
Nasıldı yollar?
Yolda kar çok. Top sürgünü yapmış böyle çukur yerlere. Grader zor açtı yani.
Ben emekli oldum, geldim. Burada barınmaya çalışıyorum. Ancak yaşam bu şekilde devam ettiği süre içerisinde ben de burada kalamayacağım. Beni araştırsınlar. Şu anda eşim Balıkesir doğumlu ve seçimde aday olduğumdan dolayı eşim yanımda kaldı. Şu anda oğlu ve kızının yanında. Ben ise yaşlı annemin yanındayım. Neden eşime siz benim yanımda şu anda durmak istemiyorsunuz dediğimde yolu bana bahane ediyor, sosyal yaşamı bahane ediyor. Ben de kendisine hak veriyorum. Takdir edersiniz ki yolsuzluk şu anda hakikaten araştırılsın, her yanımız araştırılsın.
Yani yolsuzluktan dolayı eşinizle ayrı yaşıyor.
Eşimden ayrı yaşıyorum. Bunu bilmenizi istiyorum kamuoyuna. Çeşitli haksızlıklara uğramamıza nazaren biz bu yolun yapılması için uğraş veriyorum. Mesaj olarak da şunu söylüyorum. Şakası yok. Cidden söylüyorum. Bugün 5. gündeyim. Halkımız istese de istemese de ben Akkuş, Salman ve Salıpazarı bağlantısı yoluna dozar konuluncaya kadar açlık grevimi devam ettireceğim. Artı ölüm orucuna devam edeceğim. Kendim 48 yaşındayım. Türkiye'deki yaşam boyu 65'tir, 67'dir. Fazla bir ömrüm kalmamış. Bu zamana kadar yaşadığımdan bir şey anlamadım ki bundan sonraki yaşamımda hiçbir şey anlayamayacağımı düşünüyorum. Yetkililerin dikkatine diyorum. Sayın devletin doktoru vardır. Yürüyüşümden anlaşılır, duruşumdan anlaşılır. Ama şunu inkar etmiyorum. Ben şeker hastasıyım, diyabet hastasıyım. Şeker almıyorum, pekmez alıyorum. Hafif de tuzlu su alıyorum.
Pekmez çalkaması, pardon, pekmezi alamıyorum. Çalkayarak suyla ondan tadımlıyorum.
Şu an Hakkı Bey iyi. İşte biraz tansiyon problemi var. Biraz şekerle ilgili problem var. Ama şu an için iyi. Kendisi iyi.
Evet, peki gün geçtikçe problemler artacak. Bununla ilgili herhangi bir önlem alındı mı? Neler yapacaksınız bundan sonra?
Ben ve sağlık ocağı ekibim, sağlık memurlarım, hemşirem ve ebelerim devamlı olarak Hakkı Bey'le devamlı olarak ilgileniyoruz. Onun takiplerini yapıyoruz. Burada gerekli müdahaleleri yapıyoruz.
Biraz daha geniş olursa o kadar daha güzel.
Çağdaş bir insan olarak, çağdaş bir toplum olarak bizler de dünyanın çağdaşlığına, gelenek şeyine uyarak yollarımızın yapılmasını talep ediyoruz devletimizden, büyüklerimizden.
Yol istiyor, köy yolumuzu, orman yolu. Devletten yol istiyor. Çocuklarımız, kardeşlerimiz, kızlarımız, hemşehrilerimiz ölüyor doğum yani.
Gideceğiz. Sonuna kadar gideceğiz. Gerekirse Ankara'ya kadar gideceğiz. Biz sonuna kadar, ölümüne kadar gidiyoruz. Ankara'ya kadar da gideriz. Biz devletimizden başka bir şey istemiyoruz. Devletimizi körlemiyoruz, yol istiyoruz.
Problemi yok.
Acaba Avrupa Birliği'ne nasıl gireceğiz? Bir görsünler yollarımızı. Seçim zamanı oldu mu her şeyi veriyorlar. Ama ondan sonra unutuyorlar.
Gerçekten sadece seçim zamanı geliyorlar. Diğer zaman görülmüyor burası. Yani görsünler, görsünler, halkı görsünler, ne durumda olduğunu görsünler. Sadece şu an yol için buradayız. Daha çok sorunlar var burada.
Fazla değil, 1-2 sene önceleri. Benim komşum ikiz çocuğu oldu Samsun Doğum Hastanesi'nde. Köye geldik. Kar yağdı. Yol zaten yok ya. Kar yağdığında da yollar da kapandı. Yani hastamız, inan ikiz çocuğun bir tanesi öldü yani. Götüremedik. Yani yol olsa fazla bir hastalık değil. Yani bir soğuk algınlığı, başka bir şey değil. Yani bir doktor olsa, yani bir kavuşturabileceğimiz bir yolumuz olsa bu çocuğu kurtaracaktık. Ama ikiz çocuğun birisi öldü.
Gerçek kırsal bölgelerde muhtarlık yapan insanlarız. Çok zor durumlardayız. Kış dönemlerinde yolsuzluktan hasta doğum hastalarımız hastanelere varana kadar yolda ölenler, gidenler, biz de insan olarak yaşamayı istiyoruz. Hükümetimize, devletimize bir şey demiyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Memnunuz ama lütfen bizim gibi kırsal bölgelerde yaşayan insanları, gençlerimizi, çocuklarımızı görsünler.
Uzasın diyoruz. Hakkı kardeşimin eylemini de destekliyoruz. Bundan sonra bu eylemlerin de çoğalacağına inanıyoruz ama ön vermemeye çalışacağız. Devletimiz bizimle ilgilensin. Milletvekillerimiz buraya kadar gelsin. Seçimde vaat ettikleri vaatleri burada göstersinler. Kendileri er meydanlarda diyorlardı ki yollarınızı yapacağız diyorlardı. Şimdi bizim karşımıza gelsinler, burada er meydanı. Burada söylesinler ki sözümüze sahibiz, sözümüzü yapacağız desinler. Hala yine yollarımız batak, arabalarımız batırgan halde zincirli vaziyetlerde gidiyor. Kendileri utansınlar. Diyeceğim bu kadar. Küçük nesillerimize ön olsunlar, utansınlar diyorum. Başka diyeceğim yok. Teşekkür ediyorum.
Seferli ve Akpınar olarak hakikaten 50 yıldan beri hiçbir hizmet göremedik. Biz atalarımızın kazma kürek kazdığı yollarla buralardan şehire ulaşmaya çalışıyoruz. Milletvekillerimiz geliyorlar seçimden seçime. Efendim bize çeşitli vaatlerde bulunuyorlar. Yollarımızı yapacaklar, her şeyi yapacaklar. Fakat Ankara'ya varıp da koltuğa bir yaslandılar mı? Artık hepsini unutuyorlar yani. Milletvekili demek milletin vekili demektir. Milletin vekili demektir. Halkın vekili demektir. Bunlar ancak kendi zevkinin vekili oluyorlar. Halka artık hepsini unutuyorlar. Sahip çıkmıyorlar.
Peki seçimden sonra gerçekten hiçbir vekil buraya gelmedi mi?
Hiç gel.
Hayır efendim, hayır, hayır, hayır. Seçimde oy almak için geliyorlar. Başka türlü gelmiyorlar. Hiç sahip çıkmamıştır. Salman'ı, Seferlisi, Akpınar'ı perişan durumdadır yani. Hala yotma taş devrini yaşıyoruz desek gerektir. Herkes kendi imkanlarıyla yol yapıyor. Ben ne bileyim başka şehirlerde sokak araları bile asfalt oluyor. Geçtim asfalttan çakıl bile yapılmıyor. Biz de bu Türk milletinin evlatlarıyız. Biz de bu vatanın evlatlarıyız. Niçin bize sahip çıkılmıyor? Biz hariç bir Ermeni'den mi geldik? Rusya'dan mı geldik canım? Biz de bu vatanın evlatlarıyız yani. Bize sahip çıksınlar. Bize el atsınlar. Hep vaatlerini unuttular. Gittiler, hepsini unuttular. Hiç sahip çıkmadılar. Ben bunu diyorum, Hakkı kardeşimizin bu eylemini sona kadar destekleyeceğiz. Yanındayız, hazırız halk olarak.
Olarak
Yol.
Yaklaşık işte bir hafta önceydi. Benim eşim hamileydi. Yaklaşık işte bir hafta vardı doğumuna. Bir gün sonra götürecektim Samsun'a. Ya garantili olsun doğum diye. Ve götürmeden bir gün önce sabaha karşı ağrıları başladı. Ağrıları başladığında kalktık, direkt Samsun'a gittik. Normalde 3 saatte indiğimiz Samsun'a 2 saat 15 dakikada indik. Fakat hastaneye vardık. İlk anda normaldi. Ultrasona girdiğinde doğum normal dediler. Tamam, hazırlık yapın dediler. Hazırlığa başladık. Doğumhaneye alınacağı zaman işte çocuğun içeride ana rahminde vefat ettiğini doktorlar bize belirtti. İşte o anda yani benim bütün dünyam ve bu Salman'da kalma, bu Salman'da beklentilerim, her şeyim bu Salman için bitti.
İlk çocuğunuz mu?
İlk çocuğumdu.
Peki çocuğunuzun ölmesinin nedeni yoldaki yapılan gecikmeden dolayı mı? Yani yol yapılmış olsa Samsun'a buradan kaç saatte gidebilirsiniz?
Tabii ki. Yani yol yapılmış asfalt yol olsaydı bir saatte, en geç, en azami yavaşlıkta gitsek 1 saat, 1 saat 45 dakika, 1,5 saat. Yani daha 2 saati bulmaz hayatta. Yani bundan dolayı şu anda zaten eskilere dayanan bir göçümüz var. Yani yolsuzluk, işsizlik ama bu Salman'a yol geldiği zaman şahsen benim şu anda kahvem var. Kendi işlettiğim kahvehanem var ve artık bana ve de özellikle ilk çocuğum her şeyi hayalini kurduğum çocuğumu kaybettikten sonra bana Salman'ın bütün servetini, Salman'ı da bağışlasalar burada zaten kalmam. Duramam çünkü aynı şekilde ikinci çocuğumun başına da gelebilir. Onun için yani ben kalmasam dahi burada kalan annem, babam, büyüklerim, her akrabalarım için, her şey için bu yolu için canımızı feda edeceğiz. Ben göçümü alıp gidene kadar bu yol için savaşacağız.